Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den ses getirecek hamle, Gabar'ın 5 katı büyüklüğünde yeni adres. Cudi ve Gabar'da keşfedilen petrol rezervlerinin ardından Türkiye'den ses getirecek bir hamle daha geldi, Kato Dağı'ndaki yeni keşif çalışmaları başladı. Gelen ilk bilgilere göre, bölgede Gabar'ın 5 katı rezerv olduğu belirtiliyor. Türkiye'de yaklaşık 40 yıldır yaşanan terör olayları nedeniyle zengin yeraltı kaynakları kullanılmayan Güneydoğu bölgesi, son dönemdeki petrol keşifleriyle dikkat çekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın peş peşe müjdesini verdiği Gabar Dağı ve Cudi Dağı'nda keşfedilen petrol rezervlerinden günlük petrol üretimi 15.000 varile ulaşırken yeni rezerv alanları içinde çalışmalar sürüyor. Irak ve Suriye'ye sınırı olan Şırnak, yapılan petrol keşifleri ile Orta Doğu'nun en önemli petrol yataklarının üssü olmaya emin adımlarla ilerliyor. Yetkililer, Şırnak'ın altının petrol denizi olduğunu belirtiyor. Kısa süre önce Gabar'da, ardından Cudi Dağı'nda keşfedilen milyar dolar değerindeki petrol rezervlerinin ardından dikkatler bölgenin diğer noktalarına çevrildi. Arama çalışmaları başladı. Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki Kato Dağı'nda da petrol aramalarına başlandı. Şırnak ve Hakkari sınırında yer alan Kato Dağı'nda farklı noktalarda petrol aranırken, Besler Dereler bölgesinde de ön çalışmalar yapıldığı öğrenildi. Besler Dereler ve Kato Dağı bölgelerinde, Gabar'daki rezervin 5 katı petrol olduğu tahmin ediliyor. Gabar ve Cudi'de Şehit Yüzbaşı Esma Çevik ile Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın petrol sahalarında her geçen gün çıkarılan petrolün de miktarı artırıyor. Arap petrolü kalitesindeki Gabar Cudi'de 5000 varil olan iki kuyudaki günlük çıkarılan petrol 15.000 varil civarına ulaştı. Aybüke Yalçın petrol sahasında ikinci kuyuda açılırken, bu kuyudan da aynı kalitede ve rezervi yüksek petrol olduğu ifade edildi.